Büyük resim. Amerika, terör örgütü FETÖ, terör örgütünün başı FETÖ Amerika'da ve uzantıları. Ahtapotun kollarını yakalama sanatı. Ahtapotun kolları ne? Ahtapotun kolları FETÖ okulları. Ne yapılacak? Bunlarla tek tek mücadele edilecek. Daha önce anlatmıştık. Okullar eyaletlere yayılmış durumda ve her eyaletin mevzuatı farklı, ancak çetenin e, tezgahı aynı. Eyaletler değişse bile tezgah aynı. Devletten para alıyorlar. Bu parayı okullara harcıyormuş gibi yapıyorlar ama yapılan harcamalar, bu harcamaların da yapıldığı yerler yine çetenin ilişkili olduğu paravan şirketler. Dolayısıyla paravan şirket okula faturayı yazıyor falanca hizmet karşılığında, alınmamış hizmet karşılığında büyük bedellerle yazılıyor o fatura. Sonra o okul o parayı ödediği zaman bu para aklanmış oluyor ve teşkilata geçmiş oluyor ve çete bunu istediği gibi kullanıyor. Bu muvazaalı işlem, yasa dışı işlem, Amerika'da da yasa dışı işlem bir e, süredir Türkiye'yi bu konuda temsil eden avukat Robert Amsterdam tarafından izleniyordu. Amsterdam bugün şaibeli eyaletlerden Ohio'da harekete geçti ve Ohio'da bu okul sistemini denetleyen makama şikayet mektubu sundu. Dedi ki işte kanıtlar, işte belirtiler, araştırın, soruşturun. Bu okullar muvazaalı işlemle para kaybediyorlar ve paraları bu şekilde kendi içlerinde dolaştırıyorlar. Artı şikayet dilekçesi diyor ki bu okullar çetenin parçasıdır. Bunu şiddetle reddediyor çünkü çete okullarla Pensilvanya'daki FETÖ arasındaki bağlantı olmadığını iddia ediyor. Bu bağlantıyı da söylüyor ve de bunu araştırın diye resmen süreci başlattı. Bundan sonra ne olacak? Ohio'daki denetçinin bu iddiaları alıp araştırması gerekiyor. Ohio'da neden yaptı? İşte ahtapotun kolları, bir tanesini yakaladığınız zaman ahtapotun diğer kollarını da indirmek mümkün. Çünkü örneğin Ohio'daki okullar Chicago'ya bağlı. Chicago eyaleti, Illinois ayrı bir eyalet. Dolayısıyla Ohio'yu vurunca Chicago'ya, Illinois'e gidiyorsunuz. Illinois'u vurunca e, muhtemelen Texas'a gidecekler. Texas'ı vurunca da Pennsylvania'da bu iş sonuçlanacak gibi duruyor. Ancak süreç devam etmekte. Bu anlaşılacağı gibi bir süreç ve başladı. Bu arada Amerika demişken bir başka konumuz daha var. Bu, bu Erzincan Ergenekon davasında e, kumpas kurdukları için aranan e, çete üyeleri vardı. Bunlardan bir tanesi Murat Günbey'i, Erzincan Terörle Mücadele Şube Müdürü. O da Amerika'da ortaya çıktı. Nedense Amerika'ya e, bir alaka, teveccüh var. E, kaçaklar Amerika'ya gidiyorlar. Nedeni acaba nedir diye sormak da gerekiyor. Böyle bir durum. E, bu arada yine FETÖ kapsamında Yunanistan hikayesini de söylememiz gerekiyor. Gerçi daha önce bülten içinde arkadaşlar aktardı.
Bu sekiz üniformalı FETÖ'cü vardı Yunanistan'dan sığınma isteyen, helikopterle kaçan. Bunlar hakkındaki dört kişi hakkında da yine Yunanistan Mahkemesi siyasi sığınma isteğini reddetti. Üç tanesi daha önce reddedilmişti. Dört tanesi az önce reddedildi. Kaldı bir tane. Onu da e, anlaşılan reddedecekler. Emsal çünkü karar birbirine emsal çıkıyor ve bu şekilde bunların da artık iadesi gündeme gelecek gibi.